Günümüzün duasıyla başlamak istiyorum. Ey Rabbim, ey Rabbimiz. Rab kelimesi terbiye eden anlamına geliyor. Mürebbiye buradan geliyor. Allah'a has olan en önemli isim Allah ismidir. Celle Celaluhu. Kul huvallahu ahad. De ki o Allah birdir. İhlas suresinde onun için Allah ismi çok bütün isimlerin önüne geçmiştir. Rab kelimesi de bunlardan biridir ama terbiye etmeyi daha çok öne çıkarır. Ey Rabbim, bize ikram et, imtihan etme. İhsan ve ikramını artır, eksiltme. Her zaman lehimize olacak, lehimize olarak yardım et, olacak şeyleri yardım et. Aleyhimize olanlara yardım etme. Hata ve günahlarımıza bakıp bizi terk etme. Ben beni terk etsem de sen beni terk etme diyor ya Mevlana Allah'a. Mevlana'nın sözlerinden biridir. Ben beni unutsam da sen beni unutma ya Rab. Ben beni terk etsem de Allah unutmaz, Allah kenara koyar yani. Ben beni terk etsem de, ben seni terk etsem de, kendimi terk etsem de sen beni terk etme ya Rab. Hata ve günahlarımıza bakıp bizi terk etme. Bizi maddi manevi yüceltip yükselt. Maddi sıkıntılarımızı gider. Hayırlı makamlar, manevi makamlar. Manevi makamlar kalıcıdır, maddi makamlar geçicidir. İsmi kalır, cismi kaybolup gider. Ama manevi makamlar kalıcıdır tabii ki. Verdiklerinden mahrum edip geri düşürme, geri koyma. Bu çok önemli. Hani gördüğümden geri kalmasın diyoruz ya, bu çok halk arasında çokça konuşulan sözlerden, hikmetli sözlerden biri. Gördüğümden geri bırakma ya Rabbi diye. Verdiklerinden mahrum edip geri koyma. Hor, hakir kılıp alçaltma. Ne güzel değil mi? Hor, hakir görüp alçaltma. Hor ve hakir koyma, alçaltma yani. Çünkü insan hor ve hakir hale düşerse, daha hakir ve daha hor olan insanlar ki vardır, kötü vardır, kötünün de kötüsü vardır. Bu sefer saldırırlar yani. Hedefe koyarlar. Aleyhinde konuşurlar. Seni gammazlarlar. Seni açığa düşürmeye çalışırlar. Halbuki kendileri zaten açıktadır. Her tarafları berbattır. Kendi hallerine bakmaz, senin hallerinle meşgul olurlar. Verdiklerinden mahrum edip geri koyma, hor hakir kılıp alçaltma. Bize yardım edenlere yardım et. Bize zulmedenlere yardım etme. Yani onları zulümlerini sona getirtecek noktaya getirtme ya Rabbi. Bizi dünya sıkıntılarından ve ahiret azabından koru ve kurtar. Dinimizi ve dünyamızı güzel eyle. Dinimizi ve dünyamızı güzel eyle. Evet, bunlar amin diyeceğimiz dualardır. Allah bu dualarımızı da izzetinde, ikramıyla kabul buyursun.